Bölme işlemine başlıyoruz. dördü ikiye böleceğiz. Önce soruyoruz. dördün içinde iki kaç kere diye. dördün içinde ikiyi bulmak için ikişer ritmik sayma yapmamız lazım. iki, dört. iki kere de bulduk. O zaman bu cevap ikiymiş. Buraya iki yazacağız. iki yazdık. Şimdi iki ile ikiyi çarpacağız. iki kere iki, dört. dörtten dördü çıkaracağız. sıfır. dokuzu üçe böleceğiz. dokuzun içinde üç kaç kere var diye soruyoruz. Üçer üçer ritmik sayma yaparak bulalım. üç, altı, dokuz. üç kere de bulduk. O zaman cevap üç. üçü yazdık. üç ile üçü çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. Buraya yazdık. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır kaldı. on ikiyi dörde böleceğiz. on ikinin içinde dört kaç kere var diye soruyoruz. Bulmak için dörder dörder saymamız lazım. dört, sekiz, on iki. üç kere de bulduk. üçü yazdık. üç ile dördü çarpacağız. üç kere dört, on iki. on ikiyi buraya yazıyoruz. Çizgisini çektik, işaretini koyduk. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. onu ikiye böleceğiz. onun içinde iki kaç kere var diye soruyoruz. Bulmak için de ritmik sayma yapacağız. Tavşanlarımız sayısın. iki, dört, altı, sekiz, on. beş tavşan da bulduk. O zaman buraya beş yazacağız. Şimdi beş ile ikiyi çarpalım. beş kere iki, on. Onu buraya yazıyoruz. sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kalır. birden bir çıktı, sıfır kalır. altıyı üçe böleceğiz. altının içinde üç kaç kere var diye soruyoruz. Üçer üçer sayarak bulalım. üç, altı. iki kere de bulduk. O zaman cevap iki. Buraya yazıyoruz. Şimdi iki ile üçü çarpacağız. iki kere üç, altı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı.
yirmiyi dörde böleceğiz. yirminin içinde dört kaç kere var diye soruyoruz. dörder dörder sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş tane de bulduk. O zaman beş kereymiş. beşi yazdık. beşte şimdi dördü çarpacağız. beş kere dört, yirmi. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır kalır. ikiden iki çıktı. sıfır kalır. onu beşe böleceğiz. onun içinde beş kaç kere diye soruyoruz. Sayalım. beş, on. iki kere de bulduk. Buraya iki yazıyoruz. Şimdi iki ile beşi çarpacağız. iki kere beş, on. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır kalır. birden bir çıktı. sıfır kalır. on ikiyi ikiye böleceğiz. on ikinin içinde iki kaç kere var diye soruyoruz. İkişer ikişer sayma yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı kere de bulduk. O zaman cevap altıymış. altıyı yazıyoruz. altı ile şimdi ikiyi çarpacağız. altı kere iki, on iki. Buraya yazdık. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. sekizi dörde böleceğiz. sekizin içinde dört kaç kere var diye soruyoruz. dörder dörde sayarak bulalım. dört, sekiz. iki kere varmış. iki yazdık. Şimdi iki ile dördü çarpalım. iki kere dört, sekiz. sekizden sekiz çıktı, sıfır kalır. on dördü ikiye böleceğiz. on dördün içinde iki kaç kere var diye soruyoruz. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Kaç kere de bulduk? yedi kere de bulduk. O zaman on iki, on dördün içinde yedi, on dördün içinde iki, yedi kereymiş. yediyi yazdık. <clears throat> yedi kere iki çarpacağız. yedi kere iki, on dört. dörtten dört çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. on beşi üçe böleceğiz. on beşin içinde üç kaç kere var diye soruyoruz. üçer üçe sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş kere de bulduk. Cevap beşmiş. beşi yazdık. Şimdi beş ile üçü çarpacağız. beş kere üç, on beş.
beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. altının içinde iki kaç kere diye soruyoruz. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı. üç kere de bulduk. O zaman cevap üçmüş. Şimdi üç ile ikiyi çarpacağız. üç kere iki, altı. altıdan altı çıkarsa sıfır kalır. on altıyı dörde böleceğiz. on altının içinde dört kaç kere var diye soruyoruz. dörder dörder ritmik sayma yaparak bulalım. dört, sekiz, on iki, on altı. dört kere de bulduk. Cevap dörtmüş. dördü yazdık. Şimdi dört ile dördü çarpacağız. dört kere dört, on altı yazdık buraya. Çizgisini çekiyoruz. İşaretini koyuyoruz. altıdan altı çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. on altıyı ikiye böleceğiz. on altının içinde iki kaç kere var diye soruyoruz. Ritmik sayma yaparak bulalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. sekiz kere varmış. O zaman buraya sekiz yazıyoruz. sekiz ile ikiyi çarpacağız. sekiz kere iki, on altı. Çizgisini çektik, işaretini koyduk. altıdan altı çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. on sekizi ikiye böleceğiz. on sekizin içinde iki kaç kere var diye soruyoruz. Şimdi ikişer ikişer ritmik sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kaç kere de bulduk? dokuz kere de bulduk. O zaman cevap dokuzmuş. dokuzu yazdık. Şimdi dokuz ile ikiyi çarpacağız. dokuz kere iki, on sekiz. Buraya yazıyoruz. Çizgisini çekiyoruz. İşaretini koyuyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Şimdi on ikiyi üçe böleceğiz. on ikinin içinde üç kaç kere var diye soruyoruz. Bulmak için de üçer üçer ritmik sayma yapacağız. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç kere de bulduk? dört kere de bulduk. Buraya dört yazıyoruz. Şimdi dört ile üçü çarpacağız. dört kere üç, on iki. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır.